Demek? Birin üzerinde isabetli şuta da deplasmanlarda özellikle ulaştık biz ve buna göre de bir futbol oynuyoruz. Diaz'ı, Salah'ı yine aynı seviyede, Szoboszlai ve Nunez'i yine zamanla e, Premier Lig'e adaptasyon sürecini de atlatan Güney Amerika, Güney Amerikalı ile birlikte yine önemli bir kadroyla Liverpool bu deplasmanda olacak. Gravenberch e, ve Allister'da, McAllister'da tabii ki de e, Konate ile Virgil van Dijk'ın önünde ve klasik bekleriyle Arnold ve Robertson'la Liverpool oynayacak. Tabii ki de dediğimiz gibi iki gol bulabilme ihtimalleri var. Niye? E Wolverhampton çıkacak. Ha, Wolfsburg kadar emin misin? Öyle oynayacak mı? Ya da emin misin derken oyunundan emin misin? Öyle bir çıkış sağ- sağlayabilirler mi? Hayır. Neden? Çünkü formasyon ve sistemleri Wolfsburg'un iç sahasına göre daha farklı. O yüzden atarsa combo. Nedir combo? K G üst. Daha az risk. Çünkü sürprizi de alırsın. K G iki yaparsan üç. iki seksen civarı değerlendirebilirsiniz efendim.